Neyse Jace olur ya. Jace'e döver işte.
Şimdi bakalım kim nereye gidecek onu merak ediyorum. Bwipo yalnız.
Selfmade ile yalnız Blue'nun arasındaki birebir de bir skor çıkabilir. Selfmade'in üzerinde tutuştur da var.
Ho.
Dümdüz bir skor. Gayet iyi bir skor. Şimdi Humanoid Blue'yu yakalayacak. Yalnız Blue arka tarafa şun posuna atıldı ama.
Peki Allah rızası için şu Taliyah'la Yone'yi değiştirebilir mi birisi ya? <laughs> Ya sabahtan beri ona kilitlendim ya.
Evet ya hakikaten.
Ben burada az önce sıçrası yok diyecektim ama varmış. Yanlış tarafa bakıyormuşum. Selfmade'i bir kez daha yakalamaya çalıştı. Oyuncularımız burada başarılı olacak mı? Selfmade'e son bir vuruş geldi.
Ay.
Robin. Yone'yi farmlamaya devam ediyoruz yalnız. Şimdi ortada Robin'in de başı dertte.
Çıktı çıktı.
Çıkmayı başardı.
Oy.
Kata içeri girdi. Hylissang onu uzaklaştırdı. Diğer tarafta burada Blue düşüyor. Robin de burada Humanoid'den gelecek taşlar.
Aa.
Yukarıda da böyle Bwipo bir şeyler yapıyor. Alacak skoru.
Armut. Armut.
Hoş geldin.
Bwipo'dan Armut'a hoş geldin hediyesi.
<laughs> Hylissang evet bayağı uzun süre yaşadı. Japone.
Ha şöyle. Oyunun genel skor sayısı hafiften artıyor tabii skoru ve bizlerle beraber.
Hı hı.
Yalnız bu minyon dalgasını temizledi gibi bir otomatik saldırıda Hans
Oy.
Oy.
Sama'yı alıyordu neredeyse. Bu kule altı denemesini gerçekten çok zorlaştırdı. Ortada bu arada Yone geri dönerken Blue'ya düşüyor Zeitnot'ta. Artık iyi dayandı. Ya bu kadar süre dayanmak bile gayet iyiydi. Gerçi bir eşi çıkartabilir miydi acaba?
O geliyor geliyor geliyor
Aha yuvarladı yuvarladı.
Hop!
geliyor.
Hop!
Topçuk! Ah!
Ay.
Ay! Ama Lilia yakın buraya.
Hatırlayacaksınız Dünya Şampiyonası'nda tabii Ins karşısında böyle pozisyonda spektaküler bir oyun gerçekleştirmişti Armut. Burada yalnız o kadar şanslı olur mu bilinmez. En azından bir skorunu almak istiyordu. Mümkün olmadı. Robin de geri dönüp skorunu çıkartamayacak oradan. Selfmade acaba bir skor daha veriyor muydu? Raporlamak üzereydim ben. Elim tuşun
Teşekkürler.
Hah değiştirdiler.
üzerindeydi.
Değişti. Evet, Robin çok fazla kamp kesmeyi başarmış.
Olsun. Burada sisteminden atsın tamamen birebir ölümleri. Lig başladıktan sonra LEC'de gerçekleşmesin. Bu yeterli olur. Tabii Humanoid'in üzerindeki 500 altınlık ödül de ağızlarını sulandırıyor eminim oyuncularımızın.
Oy.
Humanoid'i alma şansımız olur mu? Yalnız Blue'ya müthiş kafa attı Hylissang. Sonunda Humanoid'i almayı başardık.
Çıktı.
Blue'nun başı dertte.
Şimdilik.
Blue arkaya doğru atlamayı başardı. Yalnız Bwipo güzel pozisyondan geliyor. Blue yaylım ateşinden son anda kaçtı. Bwipo Blue'yu alacağım derken kendi canından olur mu acaba bir ümit? Evet oldu gerçekten de ama Blue geri girmeye karar verdi. Japone de orada tutuştura düşecek. Yani bir Zeitnot'a gidiyorlar, bir Armut'a gidiyorlar şu ana kadar.
Ay öldü bu sefer galiba. Heyecanla bekliyorum.
Belli olmaz. Oldu. Ama Deva takasını alırlar herhalde. Japonya'da geldi.
Armut'u bırak. Madem o kadar geldin.
Takasını alırlar diyorsun Scarlett.
İşte biz de alıştık bir şeylere ya.
Bozdu.
Regar'lı.
Bozdu seni bu. Son oyun seni bozdu Scarlett. Alt tarafta bu arada Armut Tek başına yakalanmaktan bıkmış. Birazcık da biz nişancı yiyelim demek üzere geldi aşağı ve Hans Sama'yı yakalamayı başardılar.
Ay! O da düştü.
Onun da başı dertte. Oo, tutuşturu bıraktı.
Ama o tutuştur oldu mu? O tutuştur oldu mu ya?
Skor miktarı beklediğimiz kadar fazla değil, açık konuşalım. Henüz 2'ye bile varmadı. Ama dakikalar ilerledikçe daha fazla skor da gelebilir. Blue o skorlardan birisini vermek üzere. Yalnız Bwipo nereden çıktın sen? Robin'i de yakalayacaklardır. Robin de kafaya bindi.
Peki Selfmade'in attığı taktiksel rakibi
Ya zaten patlayıcılığı yüksek eşyalar tercih etmek lazım. Üst koridorda burada Hylissang şimdi Zeitnot'a yapıştı. Ve ciddi anlamda da bir hasar verdi Bwipo. Bu kule altını Hylissang'in yardımıyla yapabilir.
isteyecekler skoru.
Trajedi geldi ama Bwipo yerine sabitlemedi. Zeitnot'a son dans hediyesi LEC üyelerinden tekrar geldi. 0-4-3'e geldi bu arada Zeitnot'ta. Hylissang bu arada düşman saflarının arkasına yaz. Hylissang'i bıraktık. Şimdi dikkatler Humanoid'e çevrildi. Humanoid'in
Ay!
Oy!
üzerinde 150 altınlık bir ödül vardı. Orada bu arada Bwipo'yu almayı başardı Japone. Humanoid hayatta kaldı ama karşında iki skor. Şimdi yalnız Blue'nun başı dertte. Blue'nun buradan çıkma ihtimali olmayacaktır. Blue düştü. Selfmade'e gidiyor orada skor.
Aa!
Humanoid 3 can ama.
Ha. Vadi Yaran böyle şey gibi. Yani trafik lambası gibi.
Evet, öyle bu arada.
Allah. <laughs> Bariz öyle bu arada.
Oo, Pantheon'dan da ulti. Hylissang'e ne oldu?
Öldü.
Ya ama tüm canını alacak.
<laughs> Baya.
Dördüncü mermi attı galiba onu. Yok, Jhin yok ki orada.
Oy, o da yok oldu bir anda.
Sanırım bu Jayce'den çıkan korkunç hasar sayesinde oluyor.
Hı hı.
Bwipo bu arada kaçış moduna geçti. Yukarı doğru atılacak. Ya ben dördüncü mermi dedim ama skor sayısını yaklaştırdık bu arada. Eşitlemeye yakın şu anda.
Evet.
Altın da bu arada aynı durumda. Zeitnot burada bir süre hayatta kalsa Blue yardıma gelecek esasında, güzel bir trajedi ama Selfmade'den kaçış yok. Gittiği yerde yalnız Kata kendi ultisini kullanıyor. Selfmade yalnız İnanılmaz bir kalkan aldı ve Blue'dan sıçrayı da aldı üstüne üstlük.
O nasıl bir kalkan ya?
Ve Yasuo'nun daha böyle modifiye versiyonu.
Hı hı. İşte bunu yapıyor çünkü içeri giriyor. 2-3 otomatik saldırı bırakıp geri dönecek. Belki yeteneğini tuttursa skor alacaktı orada.
Evet. Ama buradan biraz zor. Evet. Biraz zor çıkması.
Robin hoplaya zıplaya.
Şakası yok.
Ya Taliyah kadar bu arada etkin olmasa da yine Lilian'da bu arada Armut yakalandı.
Oy güzel.
Hylissang, Armut sıçrayla beraber Hylissang'den kaçmaya çalışıyor ama sersemletme gelecek. Hylissang kovalamaya devam ediyor. Orada kayıcıları atladı ama kurtulması için yeterli değil. Yalnız düşmeden önce Hylissang'i çıkarttı oradan.
Aldı yalnız skoru.
Zeitnot'la Japone bu 2'ye 2'ye girmese daha iyi olur diye düşünüyorum. Riven da bu arada Zeitnot'a çok ağır bir tarife uyguladı. Bwipo buradan skor çıkartıyor. Kendisi de düşecek. Güzel. Maçın tadı yavaş yavaş yerine gelmeye başlıyor.
Geldi. Blue da geliyor.
Devam eder mi Blue? Devam eder.
Aa!
Blue devam eder.
Ama Taliyah. <laughs>
Ya Selfmade'i beğendin mi ya? Kalp.
Yani başlarda böyle bir garip oynuyordu ama sonra toparladı sanki.
Verdin mi ya? Alır mıyız takımı?
<laughs> Alayım mı sana bir Selfmade? Promolarında oynatırsın ha, ne diyor?
Olur yani, neden olmasın.
Selfmade bu arada tek başına ejderi almayı başardı.
Şimdi ortada Hylissang'in üzerine doğru gidecek. Alistar'ın başı dertte, ulti onu kurtarmak için yeterli olacak gibi gözükmüyor. Blue'ya gitti. Burada skor şimdi son perde indi yalnız. Japone düşüyor. Güzel bir uyutma. Selfmade yalnız çıkmaya başardı o uykudan. Ve ikiye karşılık birlik bir değişim oldu bu. Pantheon ve Katarina karşılığında. Bu arada Robin de ödülünü rakibe kaptırıyor.
Ay.
250 altınlık bir ödül vardı üzerinde. Skorlar 24'e 19. 25'e 19 da olabilir. Armut'un başı dertte. Evet, 25'e 19 oldu. Humanoid'e gitti yine skor. Hylissang'in son andaki tosla çalma denemesi de başarıya ulaşmadı.
Zeitnot biraz sıkıntılı bir oyun geçiriyor.
Skor tabelasının adını yazdıramayan tek oyuncu da o güzel
Güzel,
Oo.
kaçtı.
güzel.
Güzel oyun.
Güzel gitti.
Şimdi Japonya içeri doğru girdi. Bu bir anda bizim istediğimiz savaş olabilir ama Kata nasıl dönecek demişti Johnny. Kitle kontrole maruz kaldı ve dönemedi. En azından pozisyon özelinde.
Bir döndürmediler.
Yine kapatıyoruz ama kenardan, sağdan soldan.
Ama yani avantaj yine sanki şampiyonluk ligi All-Star'larında gibi gözüküyor. Hylissang kendisini feda etmek durumunda olduğunun farkındaydı. Ve durum birebirlik bir takasa çevirdi. Şimdi Selfmade yalnız üzerine doğru geliyor rakibinin. Selfmade içeri doğru girmeye çalıştı. Jhin'in ultisini engelledi ama Zeitnot oyundaki ilk skorunu hemen ardından verdi.
Güzel.
O trajediyle beraber arkadan eşi de çıkartmayı başardı.
Oo Bwipo.
Robin de hayatta kaldı ama şimdi Bwipo'yu yakalamak mümkün olur mu? Japon'a gelecek, kitle kontrolümüz var mı? Var. Bwipo'nun yalnız aldığı kalkan onu hayatta tuttu.
Ay.
Tutuştur da yeterli olmayacak.
Armut bir tık sattı mı sanki takım arkadaşını? Böyle az bir şey sattı sanki takım arkadaşını orada.
Gidip soralım mı şu an?
Hı?
Niye sattın diye.
Armut.
Kahkaha atıyor şu anda bu arada. Belli ki satmış.
Bu nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Yani var ya, böyle bir şey görmedim ben ya.
Japonya'yı buradan çıkarttı mı acaba Hylissang? Hayır. Oo, güzel sıçrattı yalnız. Bu savaş bizim istediğimiz savaş olabilir. Kapalı bir alan. Şok patlamaları gelecek mi acaba Jayce'den?
Oy! Oy! Ulti!
Blue'yu arkada bıraktı ama Blue çok rahatlıkla çıkıyor oradan ve Hylissang bu çatışmada düşen ilk isim oldu. Ormandaki aksiyon sürüyor ve birbirinden ayrılan LEC oyuncuları teker teker sıçraları ata ata oradan çıkmak
Ay!
Oy, ne yaptı ona?
zorunda kaldı. Ne oldu Zeitnot'a?
Oo! <laughs>
Buhar oldu Zeitnot.
Bu ne yaptı bu ne?
Yine de cezasını kesiyoruz. Kesebiliyor muyuz ama self-made var. Kestik galiba. Evet, Hans Sama'yı da düşürüyoruz.
Kestik kestik, gayet güzel kestik. 4 kişi aldık, daha ne yapıyor? 3 kişi aldık daha doğrusu.
Yalnız oralardan biri Bwipo.
Bwipo geliyor yalnız. Yakalar mı Blue'yu? Oh.
Ay!
Aha.
Ayda!
O neydi be?
Promosyon varmış bir fiyatına.
<laughs> Armut bu sefer satmadı ama.
2 tane.
Zeitnot da makul miktarda dozunda eğleniyor gibi sanki.
Bu arada Zeitnot'un standart.
Birazcık daha eğlenceli.
Oy.
Oo.
Armut dans adımlarını attı ama yeterli olmayacak. Zeitnot'u yine bıraktı takım arkadaşları. Sıçraya attı. Oo, Hylissang'den müthiş oyun.
Teşekkürler Hylissang.
Çok sağ ol.
Bu hikayede yine yanan Armut oldu. Geliyor.
Sen yalnız coştu. Sıçrayla da girdi içeri. Zeitnot'un başı dertte duvarın arkasında. 4 kişi sıkıştırdılar <laughs> Zeitnot'u, bir de duvar açtılar üzerine. Blue da düşecek Zeitnot'un ardından. Yalnız 900 altınlık bir ödül geldi Pantheon'a. Japonya'da sonunda Selfmade'e düşüyor.
Ya hem sıkıştı hem sıkıştırdı yani. O kadar zeki bir oyuncu ki yani. Kendi bu kadar güzel koruyan bir ormancı görmemiştim ben daha önce.
<laughs> Ki zaten ormancı değil.
Değil, evet. Orta koridor içgüdüleriyle oynadı belki birazcık. Neler yapıyorsunuz ya? Böylesi bugün niye böyle
Aa.
Ben yaz
çekimser?
Aa.
mevsiminde ilgili tahminleri yapıp hepinize ait olduğu yere yolladım artık.
Dunk.
Çöplüğe. Teşekkür ederiz abi.
Ay.
Ya ulti Robin.
Bir anda vitesi 5'e taktı LEC tarafı ve oyunu bitirmek üzere yaklaşmaya başladılar. Bwipo müthiş girdi içeri.
Oo.
Zeitnot'u düşürmedi ama düşürmekten beter etti. Japone orada gidiyor.
Bitirmeyin, daha yeni yaptık tahmini.
Allah Allah.
Taksidi bitmedi. Bwipo ne yapıyorsun ya? Bir dur.
Ne güzel gülüyorduk, eğleniyorduk. Sonra işi ciddiye bindirdiler.
Evet.
All chat
Robin'den ama güzel bir heykel geldi.
açıp seri maçınız mı diye yazmalık bir bitiriş oldu bu arada bu.
O Bwipo'dan <laughs> bu arada ifadeyi gördünüz mü?
Ne ifadesiydi?
Ints ifadesi paylaştı Bwipo.
Ay.
Ha şunu yapın işte, bana bunlarla gelin.
Armut'a. Şimdi dur. Kimi kesecekler?
Abi sen ne yap?
Japone'yi. Aa, 78'e getirmeye çalışıyorlar. Scarlet'ı duydular. 71 oldu bile.
Tamam, Sama da öldü. Güzel güzel. 92'ye gider bu, ben söylemiyorum.
Ya şu var, oyun bitmedi.
Aman ormancı derdine bak gel nişancının yanında. Ay.
Armut'tan neler oldu?
<laughs> Yine yapacağını yaptı ya.
Oy, gider ayak.
Yine yapacağını yaptı Yone.
Gider ayak tutuşturu da bıraktı. Yalnız karşılığında bir skor geliyor. Bwipo'yu almayı başardık.
Riven öldü.
Riven öldü dediğin gibi. Humanoid bu arada örgü duvardan birazcık geçindi ve kötü bir noktada kaldı diyecektim ama gayet iyi bir noktadaymış.
Vur zaten.
Zeitnot'u da araya aldılar.
Abi seri maçın mı? Gerçekten mi ya?
Selfmade yalnız bu All-Star'ın Tim Duncan olmaya and içmiş. En ufak bir eğlenceye dahi yer yok ama dur dur, Johnny'ye yaklaşabilir konu. Geldi şu anda içeri girdi ve yine <laughs>
Abi çeşmeye gidiyor hepsi. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
ya
Armut. Ben gidiyorum bu çocuğun yanına. Nerede o?
<laughs> Humanoid yalnız vurmuyor şu anda Nexus'a.
Yok yok, bak sana çalışıyorlar Johnny şu anda. 79'da 78 dedim. 79'da biter gibi oldu ama bitmeyecek.
Olmuştur ya.
Bizi kesti abi, geldi bizi kesti neredeyse ya.
Olmuş. 16. seviye Humanoid. Yine kaliteli
Ha, evet.
Selfmade.
analizlerimizle.
<laughs>
Hop, çıkarttık aradan Selfmade'i.
Güzel güzel. Hadi Baron. Sen bak ya, bu nasıl rahatlık
Hylissang
Hylissang'in yalnız bu
ya?
bayağı katil gibi ya.
iddialı hamleleri. Oy.
Oo!
Riven geliyor, Riven geliyor. Aman diyeyim.
Şimdi Japonya'da kendisi bir iddialı hamle gerçekleştirip arkaya doğru atılmaya çalışıyor. En azından Hylissang'i alabileceğiz mi acaba burada?
Vur oğlum.
Diğer tarafta burada Humanoid'i çok güzel vakit harcattı. Japone yalnız.
Armut.
Diğer tarafta herkesi eriten bir Bwipo var.
Hadi.
Hadi Ints ifadesini göster oğlum.
Bir oto daha yok mu?
Güzel güzel.
Hop.
Güzel.
Göster şimdi, bir ifade ver Armut. Bir Mad Lions ifadesi yok.
91.
Armut'un buna izin vereceğini düşünüyorsan yanılıyorsun Johnny.
Hansama. Abicim ne yapıyorsun?
Vur ağzına. Abi.
Blue geldi, Blue.
Geliyor geliyor geliyor. Dönecek bak şimdi.
Hop.
Ay.
Oo!
Ya bitti.
Aa!
Bitti. Neyse.
Fena değil. 89.
3 yaklaşık.
92 demiştin. 3 yaklaşık.